Peki şimdi elimizde bir lambamız var ve biz bu sığayı yükledik. 1,5 voltluk gerilimle şu anda biz bu sığayı yükledik. Üst taraf artıyla, alt taraf eksiyle. Şu anda anahtar açık olduğu için lamba ışık vermiyor. Ama ben şu anda bu anahtarı lambaya bağlarsam, bak pilden söküyorum. Pilden söküp anahtara bağladığımda ne olmasını bekleyeceğim? Buradaki lamba sığaç boşalana kadar çok kısa süreliğine ışık verecek. Sığaç boşaldığında lamba ışık vermeyecek. Bakın koydum. Lamba ışık verdi. Yük miktarı giderek azaldı, azaldı, azaldı. Sığacımız deşarj oldu ve lamba sönmüş oldu. Peki hocam burada ben lambanın daha uzun süre ışık vermesini istesem neler yapabilirim? Ne yapmam lazım? Burada depolanan yükü arttırmam lazım. Depolanan yükü hocam nasıl arttırırız? Q'yu arttırmak istiyorsam kel cevat. Dolayısıyla Q'yu arttırmak için C'yi sabit tutup voltajı arttırabilirim. Ya da voltajı sabit tutup C'yi arttırmalıyım. Yani Q'yu arttırmanın iki olasılığı var. Ya C'yi sabit tutup voltajı arttırırım ya da voltajı sabit tutup C'yi arttırırım. Mesela birinci yol V'yi arttıralım. V'yi arttırırsam ne olur? Yük artar. Sığaçta depolanan yük artar. Dolayısıyla buradaki lamba daha uzun süre ışık verir. Ama şu anda zaten voltajım 1,5 volt ve maksimum seviyede. Bunu denemeyeceğim. Bu birinci olasılık. İkinci olasılığı deneyeceğim. C'yi arttıracağım. C'yi nasıl arttırırım? Epsilon A bölü D gereğince mesela D'yi azaltayım. D'yi azaltırsam C artar. C artar ise o zaman Q artar. Burada daha fazla yük depolamış olurum ve buradaki lamba daha uzun süre ışık verir diyebilirim. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Şu anda arkadaşlar D mesafesini küçülttüm, küçülttüm ve bakın daha fazla yük biriktirdim. Şimdi ben bu anahtarı lambaya bağladım ve bakın daha parlak ve daha uzun süre ışık veriyor. Bak yüklerin boşalması bayağı zaman alıyor bir öncekine göre ve nihayetinde sığacımız komple boşaldığında buradaki lamba yine sönmüş oluyor. Olayın özü, işi, mantığı budur arkadaşlar.